Herkese selamun aleyküm arkadaşlar. Bugünkü videomuza hepiniz hoş geldiniz. Evet, yanımızda Junior Baba var. Ve arkada kim var? Perdenin arkasındaki yakışıklı kim? Kaybolmuş lan abi, Aziz abi. Ha burada, ha, gördüm. Evet, bir şeye doğru gidiyoruz şimdi. Gökhan abinin yanına gidiyorduk. Boran abim de
Tamam, açma orayı artık fazla.
Boran abim de bu yakışıklı abi çek şunu. Bu yakışıklı eğitmiş. Onu da sahibine bırakacağız. Yol üstü olduğu için.
Dur.
Bağırma köpek.
Ali Rıza bakıtmasın, görmesin burayı.
Burayı görmesin. Evet, şimdi nereye gidiyoruz arkadaşlar? Gökhan Bingöl abime ve Ali Rıza abimin neyinin yanına?
Boğazkent'e, Gökhan Bingöl'e.
Kim var senin Boğazkent'te?
Kankim Bülent.
Ha bak şimdi bak buraya geldik ya, kankim demeye başladı. Bülent var diyordu evdeyken. Şimdi kankim diyor.
Ak- Akşam konuştuk, bir tane portakal ayıracaklar bana.
Ne portakalı ya?
Bildiğimiz portakal bahçede.
Bu da.
Portakal yiyorlarmış da.
He.
Ha.
Ben kankam ayıracağım bir tane dedi.
Evet.
Tamam. <laughs>
Evet. Bizi ayırmazlar o zaman. Bizi yerler.
Evet arkadaşlar, bizim bahçedeyken Bülent diyordu. Şimdi kankam diyor. Oraya gidelim. Bacanağım kardeşim demeye başlayacak.
Evet.
İddiaya girmek isteyen varsa şu an videoyu dursun, hem like'ını atsın hem aynı zamanda da yorumunu yapsın.
Şekiller değişecek. Evet.
Evet, bu ara like'lar çok kötü düşmüş. Hüseyin abime kızıyoruz size.
Şimdi aynen. Şimdi gidiyoruz. Ne yapacağız bugün arkadaşlar? Biliyorsunuz pazardan elli T L kuş yarışmamız vardı.
Evet. Evet bakın burası da benim çalıştığım belediye arkadaşlar. Ben burada çalışıyorum. Şurada arka tarafta.
Gökhan abi video atmış, gördün mü?
Evet.
Herhalde Ali Rıza'nın kuşu kazanacak diye.
Evet.
<laughs> Bu kuş kazanacak.
Bakacağız. Şimdi arkadaşlar gideceğiz. Nihai sonucu kuşları puanlayacağız.
Evet.
Ee, çekimimizi yapacağız ve kuşları da alacağız. Geleceğiz. Nereye getireceğiz? Bize. Biz de çekiliş yapacağız.
Evet.
Çekiliş e, benim kanalımın linkini hem Gökhan hem e, Bülent hem de Mutlu koyacak. Linkini koyacaklar videoların altına. Kanallarında bana geleceksiniz. Çekilişe. Bendeyiz. Hepinize göndereceğim kuşları. Hepsini bir kişiye mi göndereceğiz? Nasıl yapacaktık?
Üç kişiye gidecek herhalde kuşlar.
Olur mu?
Öyle oluyor herhalde.
Üç takım mı yapacağız? Hepsini bir kişiye göndermeyecek mi?
Kaç tane kuş var? Şu an bir tane bizde var. Dört oradan mı? Bülent abinin ses çıkmıyor ha. Hiç kuş uçuruyor mu uçurmuyor mu?
O kaybetti mi? Ne yaptı bilmiyorum ki.
Evet, o da ben gibi kaybetti herhalde.
O da sen gibi bir şey oldu. Şu kaybetti herhalde.
Ha zaten eve gider göz kaldıram. Sal kanadı. <laughs> Olmaz, akkuyruk yavrumu kaldıram. Milletin aklını alıveren. Evet, şimdi Ayaz abimle istişare edeceğiz biz arkadaşlar. Kaldığımız yerden devam edeceğiz. Oraya gidelim.
Evet.
Evet, bizi izlemeye devam edin ve görüşmek üzere.
Evet değerli takipçilerimiz, neredeyiz? Boğazkent'teyiz ve beklenen gün geldi. Mutlu burada, Veysel burada, Gökhan burada. Bülent nerede? Bülent de geliyor. Bülent'in kuşu nerede?
O eğlendi o eğlendi.
O elendi. Ali Rıza burada.
Ben yiyeyim o da galiba.
Nasuh burada elenenlerden ve ben buradayım. Al kameraman kamerayı. Yazı tura attı.
Gene bana küfür.
Şu anda kimin kuşu kalkması için attı?
Yazı geldi.
Yazı geldi.
Yazı. Birinci mi uçmak istiyorsun, ikinci mi?
Tutsana oğlum şuraya. Nereye tutuyorsun kamerayı?
Tamam.
Tamam şimdi sen de ben.
Arkadaşlar biz burada kuşları şimdi uçuracağız.
Evet.
Ee, ilk kim ben mi atıyorum?
Şimdi atacağız biraz
Bir dakika atacağım.
Yazı mı Turan mı?
Tura.
Yazı geldi.
Hadi at.
Ben uçuruyorum.
İlk seninki
Tamam, herkesi kenara alalım.
Abi siz şimdi bir daha kendi aranızda yapacaksınız ya.
Abi şöyle yapalım. Sen de Mehmet adına yazı tura.
Evet.
İkimiz.
Yazı. Mehmet'in kuşu nerede?
Tamam.
Kaldırıyorsun.
Evet, sıralama ne şimdi?
<laughs>
Sıralamayı söyle.
Bir.
Bir şey olmaz.
Bir ben.
Abi Mutlu.
Hayır. Mutlu bir, Veysel iki, sen üç, Ali Rıza dört, Veysel, şey, e, Mehmet.
Veysel ben. Tamam Mehmet.
Mehmet'in
Ha,
Mehmet'in adına ben varım.
yerine Veysel
tamam Mehmet adına sen. Güzel.
Mehmet'in adına bana hiç
Nerede?
O zaman biz şimdi nereye
Yukarıya mı çıkıyoruz,
Ben kuşu
geçelim?
buraya mı oturuyoruz?
görmedim.
Ha?
Yukarıya mı çıkıyoruz, buraya mı oturuyoruz?
Abi herkes kendi kuşunu kendi kaldırsın.
Tamam gelin buraya.
Onu demiyorum. Buraya mı oturacağız?
Gelin.
Yok şuraya git.
Gel arkadaşım.
Şuraya şuraya.
Çarşıya gidelim.
Şuraya şuraya.
Alın şu süpürgeyi de buradan.
Ya, bir durtayım da.
Mutlu yap.
Şimdi Mutlu ilk sırada Mutlu var. Mutlu kuşunu atıyor. Bir dakika dur. Siz kanalınızda çekmeyeceğiz. Evet arkadaşlar, Mutlu'nun kuşu şu anda elinde. İlk sırada Mutlu var.
Kuşu göstereyim.
Gök.
Yanlış olmasın. İçeride yarışmayı almak istersem içeride bir gök daha var.
Ne yapıyor abi?
Onu da kaldırdım. <laughs> Ama hile yapmak istemedim. Bununla alacağım.
Ama bu kuşun taklasını şeyini biliyoruz biz. Sen rahat ol.
Ha.
Takla dönüşünden tanırız.
Yani kuşun uçuş tarzını biliyor.
Tamam.
Evet biliyoruz uçuş tarzını.
Takip arkadaşlar.
Gökhan ee, sen çekmiyor musun birader? Senin kanalına yayınlamayacağım mı?
Abi ikisi de aynı anda olmaz. Mutlu'nunkini çekelim.
Fine.
Ben şeyleri çekeceğim. Öbürlerini çekeceğim.
Ama bölünür o zaman video.
Abi sen birini çekeceksin. İnecek. Sonra sen kapatacaksın, ben açacağım.
Ha.
Öyle. Yani devamını oradan izleyin arkadaşlar.
Bir dakika. Devam et.
Atıyorum.
Tamam. Evet sen kuşun sıra sende kardeşim. Kuşunu hedefine koy kaldır. Hazır hissettiğin zaman kaldır.
Sopa yapalım mı sana?
Yok, gerek yok. Hedefleri daha yeni yaptık.
Evet.
Birlikte Hüseyin abiyle boyadık zaten. Gökhan abiyle şeyleri.
Evet.
Her şey yeni.
Evet.
Ee, ama kuşuma güveniyorum. <laughs> Yarışmaya.
Birader abi kaldıradan
Allah şansını bahtını açık et.
Evet.
Hadi bakalım.
Evet Ali Rıza rakibine e, bol şans diledi.
İnşallah çabuk yine.
<laughs> Bol şans diledi. Taklaları sayıyoruz arkadaşlar.
Şimdi bunu hiç sopayla kaldırmadım.
Evet her şey bir ilk. Öyle kaldırırsan direkt kümese doğru uçar o kuş. Ha. Bir, iki, üç.
Ağaca kondu dur.
Üç takla. Çekil hedeften abicim artık.
kaç puan aldı abi?
Üç takla daha ya. Üç takla. Sayıyoruz şimdi. Şöyle uza, uzayalım.
Evet arkadaşlar. Kuşumuzu istikrarlı bir şekilde.
Kaldırdık.
Bu bu ışıklar niye yanıyorlar bu arada?
Bu alt, bu altıncı uçuşu burada.
Ya biraz.
Gece
Bana çok abi burada.
Üç.
Aa, semaver mi var abi? Beşim taklayı sayacağız değil mi?
Evet, kuş geldi arkadaşlar. Takla yok. Üç. Hala üç. Sayın, taklayı sayın. Kaçırmayın. İzleyiciler güzel yerlere oturuyorlar.
Evet.
Evet, atıyor geliyor.
Çok, çok heyecanlıyız.
Hala üç taklada.
Rüzgar mı savuruyor ben anlamadım.
İnşallah her seferde böyle olur diye.
Bu her geldiğinde atıyor ya.
Bu kuş böyle değildi ya.
Abi.
on altı on yedi takla gidiyordu.
Şimdi şöyle bir şey var.
Attı geldi.
Hayvan çok hızlı çıktığı için rüzgar atıyor kuşu geri. Takla atacak şeyi bulamıyor.
Evet.
Zamanı
Gökhan abi
Bulamam.
Ya Gökhan abi.
başlangıcı ben inşallah hep böyle olur dedim. O öyle, hep öyle gider gari o.
üç. Evet.
Siz rahat olun. Ha döndü lan.
dört. dört takla oldu arkadaşlar.
Yarışmaya <laughs> serikten katılıyorum. Bütün yarışmacı arkadaşlara başarı falan dilemiyorum. Hepiniz başarısız olun inşallah.
Allah kahretsin.
Aziz abi benim kuş bunu kalkıştı yer lan.
Ali Rıza'nın bu rüzgar da buraya inmez ha. <laughs> Gidebilir.
Abi
Ya giderse kendi bilir. Eleriz direkt.
yarışmadaki kuşları Hüseyin abiye vereceğime söz verdim. Dua edin.
dört.
Ben birinci olayım, hepsini size vereyim sevgili arkadaşlar.
dört. dört takla.
Şu an en şanslı benim biliyor musun?
Niye?
Şimdi Mutlu'nunki ağacı atarsa Ali Rıza'nınki de Ali Rıza'nınki
Hüseyin abi bu atımlar değerlendiriliyor mu?
Tabii.
rüzgardan giderse benimki buraya iniyor en azından. <laughs>
Ben
beş.
Hedef kuş atmıyor. <laughs> Bak atar ağacı.
Ha?
Hedefe kuş at.
Yok ya, atayım mı?
Atar ağacı.
Evet, şu an beş takla arkadaşlar. Kuş uçuyor.
Ağaca bağlasın ben alırım buradan.
Orada.
Dört oldu lan.
beş.
Beş mi oldu? Hangi ara oldu? Beş. Altı oldu.
altı.
Her
Aferin maşallah. Nasıl kuşun iyisini vermişsin lan Mutlu ya.
Oğlum beni oradan alsaydın ya hep.
Ya Allah bereket versin.
Ama yalnız ağaca dike yapıyor ha.
altı takla. Bizim kuş sadece kalkarken sekiz on takla atıyor bizim kuş.
Akif Bey, Mutlu Bey onlara fazla dolaşmasın da.
Bir şey olmaz. yedi. yedi takla oldu. Mutlu dışarıda patladıklarını da sayıyorum ha. Ha yedi.
Göreceğim. Oğlum kaçar onlar lan.
Alışkın değil.
Onlar kaçar ha. Kuşu da götürürler. sekiz.
Hop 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 oğlum ne yapıyorsun? Ya oğlum bırak çalma ya. O geç gel. Manyağa bak, yarışma yapıyoruz burada.
Yarışmada olur oğlum bırak.
Birader adama ne yaptırıyorsun sen? Kuş ağacı iniyordur iniyordur.
sekiz.
Manyak mısın oğlum sen ya?
dokuz. on.
Terkenez lan o bir şey yapmaz.
on.
Yo atmaca değil o, papağan kuşu. Ha gitti biri bak.
on.
Ulan nasıl yine
<laughs> on bir.
Vallahi. Ne güzel indiydi ağacım. Ya ne yapıyorsunuz abi?
on bir takla.
Ben yokken sabote mi ediyorsunuz beni?
Yok yok, seninle alakalı değil.
on iki. on üç.
Abi ağlama sesi mi duydum ben falan diyorum.
on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi,
Lan buraya inecek o.
on yedi,
Hepsi rüzgarı vadeli. Yere inerse Ali Rıza.
on sekiz, on dokuz,
Hüseyin abime kuş feda olsun. Takipçilerine vereceğim.
yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi üç,
İlk defa indi lan amına.
Dur dur dur, heyecan yapma. O da o da inmez.
yirmi üç, yirmi üç, aferin, yirmi dört, yirmi dört,
O da on sefer on beş seferi var onun da. Yeni hedefi mi sevgili?
Altından girdim ya, çalışıyorum ben buna.
Lan tam hedefe iniyor lan. Vallahi
yirmi beş,
Yemin ediyorum adamlar güzel kuş alıyor. Tamam.
yirmi beş, yirmi beş takla,
O iş.
Taklasız indi hayvan.
yirmi beş taklayla hedefin ortasına indi arkadaşlar kuş.
Mutlu vallahi şok.
Hiç çamur yapma.
Ben şok oldum ya vallahi.
yirmi beş takla hedefin ortası. Kuş Mutlu'yu şu anda şok etti.
Yok ben Gökhan abi şok etti abi.
Lan beni şok etti, ben ilk defa indi kuş ilk defa.
Gökhan
Ben
İlk defa indi lan vallahi hayret.
evet. Gökhan uçurduğu için sürekli ilk defa böyle indiğini gördü.
ben kuşuma güveniyordum abi.
Bizim kalbimiz temiz, sıkıntı yok.
Benim kuşum öter diye boşuna demedim, öttü.
Evet. Evet.
<laughs>
yirmi beş taklayla arkadaşlar kuş yerine indi. Hedefte hala ağzı bakın.
Kartal'a bak Hüseyin abi.
Bir karış açık. Neredeyse takozun üstüne inecekti kuş.
Bak bak kartal hava gidiyor Hüseyin abi.
Gördüm gördüm evet. yirmi beş taklayla yerine indi.
Geldi. Vallahi şans. Şansına rüzgarı karşısına almış.
Hedefine. Maşallah.
Ha, yok
Ondan sonra
Arkadaşlar evet Mutlu.
hedeften abi. Hedeften.
Seni tebrik ediyorum. Emeklerine sağlık kardeşim. Seni de te- tebrik ediyorum Gökhan. Emeklerine sağlık.
Eyvallah.
Vallahi ben şok oldum.
Şimdi bundan sonra hangi kuş uçacaktı?
Gökhan abi. Bir tane daha çekelim.
Şey Mehmet'inkini.
Şimdi Mehmet'inkini uçacak.
Ha, onu da sana çekelim.
Tamam, onu da ben çekiyorum.
Onu da çekelim. Evet.
Durduruyorum şimdi.
Sen beni çek.
Sohbet.
Arkadaşlar neredeyiz? Bozkent'te devam ediyoruz arkadaşlar.
Evet, kaldığımız yerden devam.
Şimdi evet kaldığımız yerden devam. Mutlu kuşunu uçurdu.
Gökhan abi kümesin anahtarını evde unuttuğu için kümesin anahtarını almaya gitti. Biz de şimdi sohbet muhabbet edeceğiz.
Ha, oraya gitti.
Şöyle kümesin yanına gidelim arkadaşlar.
Aynen. Birazdan da arkadaşlar bir yemek faslı yap.
Abi bir yağlı dolması gelen özellikleri anlatsana.
Ha?
Ya ya onlar zibil gibi anlat, izlenmiyor ya.
Yağlı Miro'da.
Ama yine de anlatayım.
Yağlı miro, yağlı yağ varsa şu yumurta kıracağız birazdan. Orada lazım olacak.
Şimdi yağlı Miro'yu anlatacağım da buradaki Miro'ların hep güneşten rengi tonajı yandı ya abi uçurmaktan.
Evet. Şunlar ne lan? Cimperi mi gibi? Ne olmuş öyle onlar?
Abi bu özel imalat. Bunu da biliyorsun geçen Gökhan abiye meydan okudum.
Ha şu.
O televizyondaki kuş var ya, o bu abi.
Ha.
O televizyondaki bu kaçak. Şey kaçak derken posta kümesinde mirolarla yasak aşk sonucu ortaya çıkan meyve.
Ha. Postayla Miro çalışması.
Evet yas yasak aşk abi.
Güzel.
Pasıması vardır. Acayip bir güzel sanat.
Güzel güzel. Pası var. Kınası yoğun. Tüyden sonra o daha koyulaşır.
Ha.
Ben anlatayım biraz. Mirocu gibi.
Aa,
Mutlu'nun uçurduğu kuş da burada arkadaşlar. Bunlara yerde parlak vermek için kullandılar da.
Aynen, postaları attım. Bunlar da bugün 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 yarın gidecek bunlar.
Postalarda Alman postası, Deutschland.
Az önce Gökhan abinin kanalına video çektim. üç yüzden vereceğim hepsini, on tane.
Ha.
Buraya Gökhan abi
Bunlar Alman değil mi? Alman.
abi şu bak şu şunun bir tane daha gök var.
Alman. K- Kırçıllar farklı.
Şu aynı. Ötekiler de şey çalışma karma.
Ha. Bunlar uçuyor mu burada?
Vallahi bunlar uçursak uçar abi de. Daha yeni ben bunları uçuracağım diye buraya getirdim kümese.
Evet.
Gökhan abi geliyor gidiyor kümesimi ver. Geliyor gidiyor kümesimi ver.
E sen ona şunu vermedin mi zaten?
E verdim.
Allah gözünü doyursun diyor o zaman.
Vallahi Allah gözünü doyursun. Geliyor bunu da istiyor. Diyor ki ben bunun içinde yüz tane kuş oldu neredeyse. Daha diyor terastan buraya getireceğim.
Ha, şuraya getirecek, anladım.
Yoksa ben bunları uçurmaya getirdim Hüseyin abi.
Evet.
Gökhan abinin baskısından dolayı arkadaşlar beni destekleyin. Mi, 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 Mirocu'ya baskıya hayır deyin.
Destekleyin, baskı yaptırmayın. Mutluyu ezdirmeyelim.
Yoksa ben bu postaları uçuracaktım burada. Ama Gökhan abi
Bunlar senin evde bakıcıydı değil mi?
yok hiç bakıcı diye getirmedim abi.
Ha.
Bunları atım yaptırmak için getirdim.
Anladım.
Bunların anası babası Samet kardeşim de on yıldır belki bakıcılık yapıyor. Samet'in kümesinde.
He, anladım.
Platin baktılar, o paslı zamanı vardı ya.
Bildim bildim.
Bunlar da şey e, mesela kışın Miro'nun üretimini durdurdu. Postalar kendi kendine işte eşleşmiş. Çıkmış abi bunlar onlar.
Yumurtalarını tabi atmayınca çıktı.
Ha aynen öyle. Şimdi sana şeyi göstereyim. Buraya kümesi de siz geliyorsunuz diye temiz temiz görünsün diye yeni boyadık.
İyi olmuş, iyi olmuş. Boyamış güzel maşallah. Temiz kümesi iyidir her zaman. Evet, burada miroların arkadaşlar uçurduğu mirolar var burada Mutlu'nun. Mutlu bunları uçuruyor. Mutlu bunları uçuruyor arkadaşlar. Bu akkuyruk çalışma olan değil mi? Bu oyun kuşuyla kırdığın.
Bu, bu, bu oyun kuşuyla kırma abi.
Bel beyaz ama gene de.
Bel beyaz. Paçalar beyaz.
Evet.
Yani şöyle söyleyeyim abi. Benim Miro'yu neye vurursam Miro çıkar diyorlar ya. Benim kuşların kanı da öyle, yağlıların.
Evet.
Bunun anası bozkilli. Kuşta hiç hiç bozkilliye yönelik bir şey görebiliyor musun abi? Bak telek uçları Miro'nun bu şekil olacak, tamam mı?
Evet. Evet.
Kestane bak. Telekler kestane. Bel temiz olacak. Bel temiz.
Evet.
Dur kızım bir dur.
Debeleniyor. Bu arada Gökhan geldi.
Hiç ele, hiç ele almadığımız için.
Gökhan geldi, anahtarı getirdi.
Şöyle göstereyim.
What?
Şöyle göstereyim.
He, yağ burada.
Kuş yağlı fitillidir.
Evet, fitiller burada.
Bunu şimdi kaldıramıyorum. Yarışmanın ikinci kuşunu
Ka- aynen kaldırma. Öbür kuşu kaldıracağız şimdi.
Miro yerden kalkarken nasıl takla atar?
Söktü.
Sefere nasıl gelir?
Söktü. Evet.
Sana bugün Miro uçuracağım tekte.
Tamam. İzleyelim.
Takipçilerine
Onu da çekelim.
çekelim abi. Senin takipçilerine Miro uçurmadık.
Onu da çekelim. Evet, Gökhan geldi şimdi. Diğer kuşu uçuracağız. Mehmet'in kuşunu.
Kıramayacağız, anahtarı bulamıyoruz.
Allah Allah.
Allah.
Acaba bugün hiç açtık mı abi?
Allah.
Stop etsene abi.
Evet, şimdi devam ediyoruz. Ee, Veysel, şimdi Veysel'inkini mi atıyoruz?
Şey, Mehmet'inkine Veysel'in adına Vekil Veysel.
Kimin? Ha? Ha. Mehmet'in. Bu kim?
Bu mu?
İçeriden fırladı.
Tamam fark etmez, at onun yanına at.
Uçar abi.
Taklasını sayacağız.
Ekilerse saatlenir. Bunu indirelim abi ya.
Saatlenmez ya, taklasını sayacağız.
Bu
Ya bu zaten uçmuyor.
O uçmaz zaten, yavru belli. Onun yanına kaldır, taklasını sayacağız.
Atıyor.
Sal onda.
o ne o ne o?
Ya geçen indirdiğimiz işte.
Ne kaçak mı?
Ya. Abi.
Evet. Kalktı arkadaşlar kuş. Takla yok. Bir, bir takla.
Attı mı bir tane?
Bir attı bir tane.
Bugün ne oldu lan bu kuşlara? Hiç takla atmayan kuş takla atıyor, inmeyen kuş iniyor.
Ben geldim. Beni gördüler beni.
Mutlu.
Gel alma ya.
Şöyle geriye çıkalım.
Tek tek atacağım.
Geriye çıkalım. Diğer seyircilerin yanına geçelim. Şu anda bir takla. Bir taklayla ikinci durumda. Yanına kuş kalktı bunu. Kalksın bir şey olmaz. Bir taklayla ikinci durum şeyde ikinci konuma geçti.
Dışarı sıfırladı lan arada. Zaten iddialı bir şey olmadığı için iki tane de uçsa sıkıntı yok.
Yok yok. Bir taklayla ikinci konuma geçti.
Hayır, saati uzatacaklar abi.
Ali Rıza'nın kuşunu iki, iki kuş da uçurmayın da.
Yok şimdi hedefe kuş atarız inerler.
Ali Rıza'nın kuşu yanına kuş vermeyin de Ali Rıza'nınkini.
Post, postayı açayım mı?
Hani abi kuş nerede?
Yok inerler şimdi, bırak uçsun ya.
İnerler.
Posta var ya dışarıda abi bir tane.
İki dakika uçsun.
Ha.
Şu anda kayboldular kuşlar.
Geniş açılıyor kuşlarımız işte tam bir kupa.
Kuşlar geziyor. Gezime verdiler.
Lider sırada Mehmet abi.
Gezime verdiler.
Dünyanın güzelliğine bir bak ya. Lan seni ben yerim ya.
Lider diyorsun, köpeğe bağlattırıyorsun. Bir karar ver oğlum.
Oğlum burada lan buradaki millet cins olup şikayet. Ben ağacı kestim şikayet ettiler ya.
Tam kime şikayet edecek seni?
Allah Allah.
Ha bizi kime şikayet edecek? Köpeğe mi şikayet edecek?
Yo abi bunlar bunlar mal ya özel ya.
Tamam gitsin köpeğe şikayet etsin. Kralına, Cumhurbaşkanına şikayet etsin amına koyayım.
Evet abi.
Köpeğin seceresi var.
Arsa bizim değil ya Hüseyin abi, o yüzden.
Hiçbir şey olmaz birader. Hiçbir şey olmaz, korkma. Hiçbir şey olmaz.
Baksana ya, bu ne yapacak ya?
Bırak.
Ne yapacağız?
Sen köpekçi değilsin, ondan böyle.
Ben severim oğlum Junior'ı.
Çipi var, bel tasması var. Belki o kadından daha çok masrafı var bu köpeğin. Bakımı var.
Vardı.
Anladın mı?
Manikürünü pedikürünü verdi. altı aylık parayı bir ayda yiyor pezevenk.
Ha. Evet, kuşlar buluda saplandı herhalde. Yok piyasada.
Ben ne dedim? İndirelim dedim.
Kuşlar buluda saplandı herhalde. Şu ne?
Geçen
Aha orada, oradalar mı? Şunlar mı Gökhan? Onlar mı?
Bak.
Nasıl geliyor lan?
Evet geliyorlar arkadaşlar. Çok yüksekten geliyorlar. Maşallah çok yüksekteler.
biri çok güzel atıyor lan abi.
Çok yükselmişler.
Postadır lan o.
Yok lan.
Atın pu- buna atın puanı beş takla vereceğiz.
Maşallah maşallah.
Ver bence. Kuş hangisi ben de bilmiyorum da şu.
Oğlum kuş arkadaki lan.
Ha bozdumanla atanmış lan.
Arkada yukarıdaki kuş.
Kuş hangisi şeyi?
Arkadaki Mehmet'in akkuyruk. Şu anda bir taklayla ikinci konumda arkadaşlar.
Akıl.
Şak şakladı.
İki.
Demedi. Hayır iki dönmedi.
Döndü ya.
Dönmedi.
Döndü.
Ha sen takla sayılarını da mı sayıyorsun?
Ya dur nasıl dur.
Sayıyorum tabi.
Hakeme müdahale etmeyin.
O zaman ta takla
Abi döndü bu.
Dönmedi kuş nasıl?
sayısında Ali Rıza'nın iki beraber alır yani.
Lan ben de
yirmi beş takla şu anda. Birinci Mutlu. İkinci sırada şu anda iki takla. Yavaştan.
Abi sen beşe atma gözünü seveyim.
İki taklayla bakayım kızakladı.
Ya gördün zaten onları.
Hala iki takla.
O yanındakini bu normal bozkirli mi? Boz.
Evet. Mehmet'in kuşu şu anda iki taklayla
Hey maşallah be.
iki taklayla yerine indi arkadaşlar.
Liderlik.
İkinci konuma geçti şu anda. İki taklayla ikinci konumda.
Ali Rıza abi. Rakibin çok kuvvetli neler yapacak bilmiyorum.
Evet, Mehmet'in kuşu iki taklayla ikinci konuma geçti. Akkuyruk, sazganak, gök. Bu erkek miydi, dişi miydi? Erkek. Ulan hep erkek ha kuşlar. Bendeki de erkek.
Benimki erkek mi?
Seninki de erkek.
Bunları ortaya al. Burayı açarsam hepsi çıkar.
Postalar da çıkıyor da tamam aç postayı.
Ha tamam.
Aç aç. Aç.
En iyi oynayanla takım ederiz onu. Ali Rıza senin kuş dişi miydi erkek miydi?
Kümeste su mu bitti?
Dişi güzel. Ali Rıza'nın kuş da dişi. Güzel. Tamam. Arkadaşlar şimdi bunları kapatıyoruz. Ee, diğer yarışmaların e, uçumlarında Gökhan'ın kanalında çekeceğiz. Gökhan'ın.
Onu açana kadar orada biraz sohbet edebiliriz.
Aynen Gökhan'ın kanalına çekeceğiz. Tamam mı Gökhan? Bundan sonrakileri sen çek birader. Finali ondan sonra yaparız. Evet arkadaşlar.
Hüseyin abi buna pause de, en son finali şey yapalım. Ee, Gökhan abi de çekelim sonra oradan bağlı.
Aynen finali bağlarız. Final, final yaparız yani. Finish it. Adı uket, adı uket diyor yani. <laughs> Evet Ali Rıza, heyecanlı mısın? Kuşun ne düşünüyorsun kuşun hakkında?
Yenecek bunları ne düşün?
Yenecek diyorsun yani. Bütün kuşları toplayacağım gideceğim diyorsun.
elli tane takla dönecek anasını.
Of! Sen ne düşünüyorsun Veysel?
Abi Ali Rıza abi ne düşünüyorsa aynısını düşünüyor.
Nasıl?
Kararsız.
Kararsız?
Ben hala Mutlu abimden taraftayım.
Vay be.
Bu çocuk var ya.
Junior sen ne düşünüyorsun?
Hayır. Sen diyorsun ya bu çocuğu yetiştiriyor. Sen bu çocuğu yetiştirirse bir de beni yetiştir. Bu çocuktan kuşçu muşçu olmaz.
Bak niye biliyor musun? Bak bunun böyle diyeceğini biliyorum. Ben bunu kızdırmak için böyle yapıyorum. Bak ne diyecek dedim bak Veysel abiye de sor.
Yani. Sana pusu vuruyor.
Bu
Zaten kuş ağaca konuyorduk. Ağaçtan da kovaladı kuşu.
zaten ekmeğime taş koydu. Tam konduydu la.
<laughs>
Şu kadar kaldı. Konduydu kuş.
Evet ayağını uzattıydı. Kuş tam tutacaktı. Alkışladınız.
İstediği kadar uzat.
Biz atmacaya çaldık ama.
E, atmaca vardı ama abi.
Ha, anladım. Neyse tamam atmaca var.
Şimdi bak aynısı senin kuşu yap.
Evet finalde arkadaşlar göreceğiz finalde. Finale devam.